Bekirli şirin mi şirin bir köyümüz. Çanakkale ilimizin Biga kazasının Balıklı Çeşme nahiyesine bağlı değil mi? Doğru söylüyorum. Evet. Doğru söylüyorum, evet. Kolay değil çünkü bayağı uzun bir isim var. Muhtar, kaç hane, kaç nüfus burası?
465 nüfus.
Nüfus. Nüfus. Hane aşağı yukarı 100 civarında falan.
100.
Bu köyün tarihi hakkında bilgisi olan var mı mesela? Kaç yıllık bir köydür? Hiç bilen yok. Hayır şimdi bir 200-300 senedir diyenler var. Bir de olur mu 700-800 diyenler de var, 1000 diyenler var ha?
Kesin bir araştırma yapılmamış.
İki tane mezarlık var.
Gel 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 1000 diyor, gel gel. <laughs> O kadar var mı?
Var 1000 sene.
1000 sene var.
Var.
Onu şeyden mezarlığın altında eski Roma mezarlığı var derler de oradan. Doğru mu o 1000 sene kadar?
Doğru doğru.
Doğru doğru.
Bekirli köyünün tam ortasında Sabri Dündar'ın evi deyince herkes de gösteriyor. Zaten kapı numarası da yok. İşte duyduk ki o taş buradaymış. Günlerdir kafamızı kurcalayan taş işte bu. Görüyoruz gayet net üzerine yazıyor Atilius. Bizim bildiğimiz tarihte topu topu 7 tane bu isme yakın Atilius var. Bunların üçü Attalid sülalesinden gelen ve Attaloslar diye bilinen Bergama kralları. Diğer üçü ikisi general, biri hukukçu olan Attiliuslar ve tabii en önemlisi Hun İmparatoru Atilla. Birinci varsayım Attaloslar yani Attalid sülalesi. Attaloslar Bergama Krallığı'nın kurucuları. Bergama biliyorsunuz buraya birkaç yüz kilometre mesafede. Attaloslar yani Attalid sülalesi M.Ö. 241 ve 133 yılları arasında tam 110 sene buralarda hüküm sürmüşler. O dönemde İskenderiye'den sonra Akdeniz yöresinin en büyük kitaplarına da sahip olan Bergama Krallığı buraya komşu. Buralara gelmişler, gitmişler. Attalid sülalesinin çökmesinden sonra buradaki bütün eserler Roma'ya taşınırken mümkündür ki birçok eserlerde bu taş gibi burada kalmış olsun. İkinci varsayım Atilius'lara gelince. Tarih boyunca 3 tane önemli Atilius var. Bunun ilk ikisi Marcus Atilius Regulus ve onun aynı ismi taşıyan oğlu Romalı generaller. Bunlar yine aynı yıllarda, M.Ö. 250'li yıllarda Kartacalılara karşı verdikleri savaşlarla ünlü iki Romalı general. Ha üçüncüsü işte o önemli Lucius Atilius'a geliyoruz.
Lucius Atilius bir hukukçu. Ancak inşa ettirdiği bir amfiteyatrın çökmesi sonucu 50 bin kişinin ölümüne sebebiyet verdiğinden sürgüne gönderilmiş. Nereye? Evet, nereye? Atilius'un nereye sürgüne gönderildiğini tarih kitapları yazmıyor. Acaba Lucius Atilius buraya sürgüne gönderilmiş olabilir mi? Üçüncü ve tabii ki bizler için en önemli varsayım Atilla. Hun İmparatoru Atilla. Batılı tarihçilere göre 395-453, Türk tarihçilerine göre ise 400-453 yılları arasında yaşamış olan bu büyük Türk hükümdarı, Orta Asya'dan kalkıp Macar ovalarına yerleşen Hun İmparatorluğu'nun en büyük hükümdarı. Atilla'nın Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans'a savaş açtığı, Belgrad'ı aldıktan sonra Trakya'da 700 şehri ele geçirdiği, daha sonra Gelibolu'da yani nerede işte şu anda benim yürüdüğüm topraklarda Doğu Roma İmparatorluğu'nu, Bizans'ı yenilgiye uğrattığı bir gerçek. Yani Atilla ve Hunları bu topraklarda, buralarda Bizanslarla savaşmışlar. Atta, baba, ila, cık demek. Yani Attila babacık anlamına geliyor. Attila evlendiği gece 453 yılında şüpheli bir şekilde öldü. Bundan sonrasını bütün tarih kitapları şöyle yazıyor. Cesedi altın, gümüş ve demirden büyük bir tabuta kondu ve bugün yerini bilmediğimiz, dikkatli altını çiziyorum, bugün yerini bilmediğimiz bir ırmağa suları ters akıtılarak gömüldü. Evet, şimdi evin sahibi Sabri Dündar Bey'le beraberiz. Siz doğma büyüme buralı mısınız?
Buralıyız.
Bekirli köyündensiniz. Ha, bu evde mi doğdunuz?
Bekirli köyünden. Hayır.
Doğmadınız.
Bu evde doğmadık. Bu evi biz daha sonra aldık.
Bu evi aldınız, buraya geçtiniz. Aldığınızda bu taş burada mıydı?
Buradaydı.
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 Peki hiç merak ettiniz mi orada üzerinde bir şey yazıyor Atilla üzerine ne olabilir hiç merak ettiniz mi?
Şimdi bunun biz merak daha evvel böyle gelenler oldu.
Ya kimler geldi mesela? Yabancılar, yerli.
Yabancılar. Yabancılar geldi.
Turistler mi yani şey?
Turistler, yabancı turistler.
Evet.
Ben dillerinden tabii anlamadığım için onlar bir şeyler değil.
Atilius canım yani Atilius yazıyor.
Şimdi ona göre bu taşın daha şöyle geniş olmasını
Geniş olması gerektiğini söylediler.
gerektiğini söyledi. Taşın nereden geldiğini bilmediğimiz için izah edemedik.
Tabii. Yani yaklaşık olarak bu gelen sonra yani sizce basit turistler miydi yoksa bu işi biraz bilenler mi gelip sordular bunu? Yani tahmininiz nedir?
Vallahi belki de biraz bilenler geldi.
Valla şimdi açık konuşmak gerekirse yani Bekirli köyünü bulup buraya gelip bu evde, bu avluda yani kapı girişindeki bu taşı bilmek için biraz bunu bilmek lazım diyorum ben.
Çünkü tabii.
Yani çok tesadüfen bulunacak bir yer değil burası.
<laughs> Tabii değil. Çünkü ev içi, bahçe içi, bahçe tabii.
Ev içi bir tarafa yani ana yoldan çıkıyorsunuz bayağı kilometrece geliyorsunuz buraya.
Tabii, tabii, tabii.
Köye giriyorsunuz gene kilometre. Yani bu gerçekten öyle kolay kolay bulunacak bir yer değil. Bunu bilenlerin gelip bakması lazım buraya.
Mutlaka.
Mutlaka.
Mutlaka tabii de artık Bilgileri neredendir bilemiyorum.
Anladım. Çünkü gördüğüm kadarıyla bu eşik taşı olarak kullanılıyor değil mi?
Evet evet tabii bize göre öyle. Eşik taşı olarak.
Evet, kapı girişte eşik taşı.
Kapı gibi.
Biz kesin bir tespit koymuyoruz. Ama araştırmamıza göre üzerinde Atilius yazan bir taş. Muhtemeldir ki bu adı taşıyan birisinin ya anıt taşıdır ya mezar taşıdır ya onunla ilgili bir şeydir.
Tabii mutlaka bize tabii mutlaka.
Atilius'la tarihte zaten çok fazla değil. Muhtemelen kıymetli bir olay. Yani böyle kalkıp bir takım yabancı turistler de ki tahminimce arkeolojiyle ilgili insanlar bunlar. Arayan soran insanlar. Sorduklarına göre bir önem taşıyor. Bunun yıllarca ki evi ben almadan evvel burada vardı diyorsunuz. Alanlar da böyle kullanmışlar.
Vardı, vardı.
Eşik taşı olarak kullanılması bizi biraz ne bileyim biraz hüzün kapladı içimize. Hüzün. Yani buradan çıkarsa deriz. Yani bunu düşünür müsünüz çıkartmayı da yerine betondan bir eşik yapsanız?
Ya o mutlaka olur.
Köy meydanına.
Bize de böyle görünüm olarak güzel olduğu için tabii bozmak istemiyoruz yani.
Canım güzel tabii. <laughs> Çok güzel.
Bu evin tarihi eski olduğu için bu şu taş bu evden daha eski.
Tabii. Tabii.
İşte artık onu
Hani ben de derim ki bu taş gene Bekirli köyünde kalsın. Kanımca yani buradan çıkartıp da etrafına güzel bir döküm yaparak köy meydanında ne bileyim kahvenin karşısına veyahut meydanda bir yerde sergilense sanki daha iyi olur. Yani böyle bir şey isteseler yarın gönül rahatlığı verir misiniz? İnsan bu köyde dolaşırken gördüğü şeyler karşısında şaşkınlığa düşüyor. Bu da Bekirli'nin çeşmesi. Gerçi biraz altı kaval, üstü şişhane bir çeşmesi. Bakın buradan aşağısı 1500 yıllık, buradan yukarısı 30 yıllık. İşte Bekirli'nin tarihi çeşmesi. Bekirli'den 4 kilometre uzaktaki Kemer köyünün girişinde ise tüylerimizi diken diken eden bir manzarayla karşı karşıya geliyoruz. Bu taş şu arkamdaki ilkokulun bodrum katında yıllar yılı bir bodrum kapağını kapamak için kullanılmış. Daha sonra 1960'lı yıllarda burada görev yapan bir öğretmen, adını bile açıklamak istemeyen mütevazi, idealist bir öğretmen bunu oradan çıkarmış ve köyün girişine şuraya dikmiş. Bu taş daha 1,5 ay öncesine kadar burada dimdik duruyordu. Geldik gördük ki o da yıkılmış, boynu bükük, bizi bekler vaziyette.
Geldik gezimizin sonuna. Burası Kemer. Eski çağlarda burada 70 bin kişinin yaşadığı, adını da Kamer, Arapça aydan aldığı söylemekle beraber buraya su taşıyan su kemerlerinden ötürü kemer dendiği de söylenmekte. Şimdi gelelim bu civarlarda halk arasında son derece yaygın öykülere, halk efsanelerine.
Duyduğumuza göre Kemer'dekinin kızı varmış. Çataltepe'dekinin oğlu varmış.
Hı hı.
Bu kızını istiyor bunun.
Şimdi Çataltepe'deki hükümdarın oğlu Kemer'deki hükümdarın kızını istiyor.
Evet. Kızını istiyor.
Evet.
Kemer'deki diyor ki kızını veririm ama suyu Çataltepe'deki suyu Kemer akıtırsan.
Çataltepe'nin hükümdarı su akarken Kemer'deki hükümdarın şeyine kızını alıyor ya.
Evet.
Su akıyor. Akarken akarken diyor ki Çataltepe'ninki akacak tabii. Köpek gibi akacak deyince su duruyor. Akmıyor.
Kendinden kaybolup gitmiş.
Şimdi eski efsanelerde, öykülerde derler ki arkamdan köpekler gibi su gelirken birden kesildi. Yani o hikayeyle bir bağlantısı olabilir belki.
Hükümdarlar yapıyor. Tabii.
Hükümdarların yaptırdığı suyu tersine çevirmek için yapılan bir kemer herhalde.
Tabii. Tabii. Tabii.
Peki şimdi bugün o köyden birisi bu köyden kız istese aynı şey yapar mısınız gene?
Yok şimdi.
Ya, İmkan yok ki.
Vakti zamanında Kemer Kralı'nın kızı gönlünü Çataltepe hükümdarının oğluna kaptırır. Kemer Kralı kızını vermek için delikanlıdan buraya su taşımasını ister. Şimdi rivayetlere göre bu su kemerlerle geldiği gibi öykülere göre nehirlerin suları tersine akıtılarak getirilmiş. Öyle ya da böyle. Biz nerede olduğu bilinmeyen Atilla'nın mezarı buradadır demiyoruz. Biz yine nerede olduğu bilinmeyen o suları tersine akan nehir buradadır demiyoruz. Biz yıllar yılı, asırlardır Yağma Hasan'ın böreği misali bu topraklardan kaçırılan tarih ve kültür hazinelerinin dış ülkelere gittiğini biliyoruz. Artık bu tarih ve kültür değerleri burada kalsın diyoruz. Bu topraklar bizim diyoruz, bu kültür ve tarih hazineleri bizimdir diyoruz. Haftaya pazara tekrar karşı karşıya olmak umuduyla. Sağlıcakla kalın.